Arkadaşlar herkese merhaba. Tarih yorum soruları taktikleri videosuyla beraberiz. Az bir süre kaldı arkadaşlar sınava, biliyorum. Takip eden arkadaşlar, videoları bekleyen arkadaşlar olduğunu da biliyorum. Arkadaşlar tarihte bilgi ve yorumu harmanlayıp soruyor ÖSYM. Bunun zaten çözdüğünüz denemelerde de görüyorsunuz. Daha önce çıkmış sorularda da görüyorsunuz. Tarihte yorum soruları taktikleri nedir? Nasıl çözülür? Belki sınavda faydalı olup artı bir net kazandırabilecek bir video arkadaşlar. Başından sonuna kadar izleyelim. Kısa bir video olacak. Buralardan kapacağınız taktiklerle deneme sınavında başarılı olabilirsiniz arkadaşlar. Haydi cumartesi şu TYT'yi, pazar günü de AYT'yi atlatıp pazartesi artık şu özlediğimiz günlerimize, gezdiğimiz, arkadaşlarımızla buluştuğumuz günlere geri dönelim. Tarih yorum soruları taktikleri. Arkadaşlar TYT'de 5 soru var biliyorsunuz. 4'ü yorum gelecek bu sene. Bir orta düzey bilgi gelecek. Tarih soru tahminleri videosunda bunu işlemiştim, izleyebilirsiniz. AYT Sosyal Bilimler 1 10 soru, 5 bilgi artı yorum, 3 tane direkt yorum sorusu ve 2 veya 3 düz bilgi sorusu geliyor. AYT Sosyal Bilimler 1'de. AYT Sosyal Bilimler 2'de 7 düz bilgi, zaten sözelcilerin girdiği yer ve 4 yorum sorusu. Yani TYT zaten girmeniz zorunlu ve AYT'den girecek arkadaşlar yaklaşık 7-8 tane direkt yorum sorusu var ve bilgiyle harmanlanan yorum soruları beraber yaklaşık ikisi beraber 12-13 soru yapıyor arkadaşlar. Peki bakalım yorum soruları nasıl çözülür? Arkadaşlar şifrelere dikkat. Şimdi yorum sorusunu görüntülediğiniz zaman, karşınızda bir yorum sorusu sınavda geldiği zaman o süre zaten hızlı gidecek. Süre zaten sizin için bir canavar. Bakalım o yorumlamayı nasıl yapacaksınız? Arkadaşlar yorum sorusu yaparken mutlaka yorumlama dönemin şartlarına göre yapılmalı. Bak yıldızı attım. Hangi soru gelirse gelsin tarihte dönemin şartlarına göre bakın arkadaşlar. Bak dönemin şartları. Bu nasıl bir soru? Bu ne alaka demeyin. O dönemin şartlarını düşünerek çözün. Başka dönemleri unutun. Soruya odaklanın. Sadece dönemin şartlarını esas alın. Kafanda gözlerini kapatarak o dönemi düşün arkadaşlar yorumlama sorularını çözerken. Kafanı, gözlerini bir saniyeliğine kapat. O döneme dön. O tarih aralığı aklına gelsin ve o dönemi düşünerek yorum sorusunu yap. Ve üçüncü şıkka bakalım ne alaka? Cevaplarda eğer okuduğum parçanın cevabında bu ne alaka varsa o büyük ihtimal doğru cevaptır, unutma. Bak şu üçüne doğru, şu üçüyle beraber pekiştirerek bir örnek çözelim mi? Mondros'tan sonra kurulan milli cemiyetlerle ilgili olarak hangisi söylenemez? Bak milli cemiyetler. Yorumlama o dönemin şartlarına göre yapılmalı. Bak bir yorumlama yapmanı istiyor senden değil mi? Bir sonuca ulaşmanı istiyor. Kapat gözlerini, kafanda o dönemi düşün. Milli cemiyetler dönemi. Mondros'tan sonra Kurtuluş Savaşı'na kadar olan süre. Bak düşündün mü o dönemi? Geldi milli cemiyetler.
Mondros'la milli cemiyetlerin yani kongrelere kadar olan süreyi düşündüğüm yararlı cemiyetleri düşündüğüm milli cemiyetleri. Bak hangisi söylenemez. Kongrelerin toplanmasında rol oynadı. Arkadaşlar milli cemiyetler konumuzda da işlemiştik. Kongrelerin toplanması rol oynadı. Biliyoruz bunu zaten. Bak ne alaka dedik mi? Demedik. Milli mücadele teşkilatlanmasında etkili oldular. Sen kongreleri topladıysan milli mücadele teşkilatlanmasında etkili oldun. Evet. İşgalleri protesto için gösteriler yaptılar. Bak ne alaka dedik mi gene yorum sorusunda? Hiçbir türlü ne alaka demedik. Sadece gözlerimizi kapatıp o dönemi düşündük. Yani Mondros'tan sonra Kurtuluş Savaşı'na kadarki süreç içerisindeki milli cemiyetleri düşünüyorum. Bak her yerden bağımsızım. Sadece o dönemi düşünüyorum ve kafamda o dönemi kurarak ne alakaya ulaşmaya çalışıyorum. İşgalleri protesto için gösteriler yaptılar. Bilmesem bile evet milli cemiyetler gösteriler yapar. Niye kurulur ki dersin değil mi? Gitti. E'ye bakalım. Kuvayi Milliye'ye destek verdiler. Milli cemiyetler zaten milli cemiyetler bölgesel de kurulanlar olduğu için Kuvayi Milliyeler de bölgesel olduğu için bölgeye destek veriyor. Geldim mi D şıkkına? Ülkede yeni bir rejim kurmak istediler. Bak Mondros gözlerimi kapatmıştım, kafamda o dönemi düşünüyordum ve dönemin şartlarına göre değerlendiriyordum. Ülkede yeni bir rejim kurmak istediler. Ne alaka? Bak ulaştım, gördünüz mü? Ne alakayı unutma. Gözlerini bir saniye kapatıp o dönemi düşün ve ülkede yeni bir rejim kurmak istediler. Doğru cevap milli cemiyetlerle yeni rejimin ne alakası var? Halifelik var, saltanatlık var. Ona zaten kalkaşamazlar. Sadece amaçları bölgesel olarak Kuvayi Milliye'ye destek vermek ve işgalleri protesto etmek. Rejimle falan alakaları yok. Rejim Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra, Kurtuluş Savaşı'ndan sonra, Cumhuriyet söylendikten sonra olan bir şey. Bak ne yaptım? O dönemin şartlarına göre düşündüm. Mondros'tan milli cemiyeti düşündüm. Kafamda o dönemi canlandırdım. Milli cemiyetlere kadar olan ve ne alakayı aradım arkadaşlar. İşte TYT'de gelen bir soru ve bu tarz cevaba ulaştık. Geldim, devam ediyorum yorumlama sorularına. ÖSYM çıkarılamaz ve çıkarılabiliri çok soruyor. Arkadaşlar eğer çıkarılamaz gelirse benim en sevdiğim yerde zamanında öğrenciyken, çünkü çıkarılamaz diye sorarsa eğer ki ÖSYM soruyor, seviyor. Yukarıdaki paragrafta hemen şıklarda çıkarılan yerleri bul. Önce çıkarılan yerler göze batar çünkü. 4 tane olacak. Sen çıkarılan yerleri bulduğun takdirde geriye kalan cevap çıkarılamazdır arkadaşlar. Önce çıkarılanları bul ki çıkarılamaza ulaş. Yani zaten şıkları ikiye indireceksin çıkarılanları bulursan çıkarılamazı bu şekilde yaparsın. Eğer hangisi çıkarılabilir diye bir soru gelirse gene dönemin şartlarını düşüneceksin mutlaka ve önce çıkarılamazları ele, çıkarıla kalan şık doğru cevap olacak. Şıklarda 4 aynı dönem, bir farklı dönem. ÖSYM çok seviyor arkadaşlar.
5 şıkta 4 tane aynı dönem sorusu veriyor. Bir tane çok farklı dönem sorusu veriyor. İşte o bir farklı dönem sorusu çok büyük ihtimal cevap oluyor. Cevap sorunun içinde olabilir. Dikkat, TYT'den de girecek, AYT'den de girecek arkadaşlar. Cevap sorunun içinde olabilir. Şu üçüne çok güzel bir örnek verelim. Şöyle gözüküyor mu? Evet. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde geçerli egemenlik sembol ve görsellerden değildir arkadaşlar. Bak, sembol ve görsellerden değildir. İslamiyet öncesi. Cevap sorunun içinde olabilir. Para bastırmak, siyasi antlaşmalar yapmak, kurultaya başkanlık etmek, yabancı elçi kabulü. Unutma, cevap sorunun içinde olabilir ve siyasi anlaşmalar yapmayı eledik. Para bastırmak, kurultaya başkan, yabancı hutbe okutmak. Bak, İslamiyet öncesi Türk devletlerinde cevap hutbe okutmak. Bak, cevap sorunun içinde İslamiyet öncesi Türk devletleri diyor. Hutbe var şıklarda. Çıkmış bir soru arkadaşlar. İşte sanki böyle zor gibi geliyor ama hutbe okutmak İslamiyet öncesi ne alakaya gene bizi götürdü. Unutma, cevap sorunun içinde olabilir ve şıklarda 4 aynı dönem bir farklı dönem soruları gelebilir. Dikkat. Şurada güzel bir sorun var. Hangisi nutukta geçmez arkadaşlar? Nutukta geçmez. Bak, ÖSYM sorar mı? Sorar. Neden? Çünkü Nutuk 1919 ve 1927 tarihleri arasındaki olayları anlatıyor. Samsun'a çıkışla başlıyordu. Zaten gitti. Gençliğe hitabeyle bitiyordu. Zaten gitti. Cumhuriyet'in ilanı gitti. İzmir'in işgali gitti. Harf devrimi 1 Kasım 1928 harf devrimi arkadaşlar. Şurayı İzmir'in kurtarılması yapalım arkadaşlar. İzmir'in işgali biraz daha önce. İzmir'in kurtarılması, harf devrimi 1 Kasım 1928, olaylar 1919 ve 1927 anlatıyor Nutuk'ta. Çok güzel bir ÖSYM sorusu. Arkadaşlar dediğim gibi şunlara dikkat, şifrelere dikkat. Özellikle dönemin şartlarına göre yorumlamanızı yapın. Bu dönemi kesinlikle düşünmeyin. Gözlerinizi bir saniye kapatıp o döneme gidin ve şıklarda ne alakayı arayın. Güzel bir rehberlik dersi oldu. Umarız faydası olacak arkadaşlar. Az bir süre kaldı. Sizleri çok seviyoruz. Başarılar diliyoruz.